Hızır ile İlyas. Bugün yer ile göğün, zahir ile batinin, gece ile gündüzün, gül ağacı altında yere serdikleri muhabbet sofrasına oturdukları gündür. Bu muhabbet, bilen ile bilinmeyen muhabbeti, ezeli dostların demi, evvel olanların delilidir. Gül muhabbettir. Bugün bu muhabbete ortak olanların dileklerinin kabul olduğu gündür. 5 Mayıs'ı 6 Mayıs'a bağlayan gün Hıdrellez günüdür. Cemreler, yani ısı kaynakları havaya, toprağa, suya düştükten sonra kanın damarlarda yürümesi gibi su da artık topraklardan ağaçlara, dallara, tüm bitkilere doğru yürür. Güneşin enerjisini hiçbir kuvvet durduramaz artık. Yaz gelmiştir. Her türlü dert, tasa geride kalmıştır. Nihayetinde bolluk, bereket, üretim, çalışma, her türlü güzellikler doğmuştur. Peki bunca güzellik neyin yüzü suyu hürmetine olmuştur? Nedense çoğunlukla Hızır'dan bahsediliyor. Kültürümüzde İlyas hep geri planda kalıyor. Sanki her ikisi de peygamber, ermiş, veli kimlikli simgesel değerler olduğunu biliyoruz. Hızır, Alevilerin ve tüm insanlığın büyük bir değeridir. İlyas peygamber ise denizlerin hakimi, denizlerde darda kalanlara ulaşan milyarlarca deniz canlısının piridir. Bozatlı Hızır, karlı dağlar aşıp dar günlerde mazlumların imdadına yetişirken, denizlerdeki fırtınalarda mahrum kalan denizcilerin yardımına da İlyas Aleyhisselam yetişir. <clears throat> İşte can dostlar, yazın gelişine Hızır ile İlyas'ın bir araya gelmesi vesile olmuştur. Hızır ile İlyas 5 Mayıs'tan 6 Mayıs'a kadar öyle derin, öyle özlü, öyle güzel muhabbet eylemişlerdir ki tüm karalardaki ve denizlerdeki fırtınalar, karlar, kışlar bitmiş, sona ermiştir. Hızır ile İlyas öyle güzel dertleşme, öyle güzel can cana, cemal cemale, öz öze bir sohbet eylemişlerdir ki onların muhabbetlerinin aşkına topraktan bereket, denizden nimet, dağdan ılık rüzgarlarla huzur inmiştir ovalara.
Etkinlikler emlik kuzular, burçak boy vermiş. Hem karın hem de gönüller doymuştur. Gönüller birlenmiş, gam, tasa, kasvet dağların arkasına çekilmiştir. Hızır ve İlyas da mekanlarına çekilmişler. El ele, gönül gönüle. Bu doğa barışını sağlamanın mutluluğuyla yine dünyanın dört bir yanındaki mazlumların ve darda olanların imdadına yetişmek için bilinmezlikler içerisinde sır olmuşlardır. Hızır ve İlyas yoldaşınız olsun. Dildeki dilekleriniz, güldeki muratlarınız Hak divanında kabul olsun. Aşk ehline, muhabbetlerin demine hü diyelim, hü, aşk ile sevgili cananlar.